Günün birinde adamın bir oğlu varmış. Durmadan dermiş ki benim şu kadar dostum var, benim bu kadar dostum var. Babasına dalga geçermiş. Babasına sorarmış kaç dostum var diye. Bu adam da dermiş ki bir tane dostum var dermiş. Bu tabi her seferinde babası dalga geçermiş. Benim şu kadar dostum var, bu kadar dostum var. İşte bu kadar yaşadın sen niye bir tane dostum var diye hava atarmış. En son babası dayanamıyor. Bir tane koyunu boğazlıyor, çuvalın içine koyuyor. Oğlum diyor, al diyor bunu diyor. Dostların kapısını çal bakayım ne yapacaklar diyor. Tabii kanlı çuvalla dostlarının yanına gidiyor. O dostu kapıyı kapatıyor. Öbürünün yanına gidiyor, yüzüne bakmıyor. 20-30 kişinin yanına gidiyor ama hiç kimse çuvalda ne olduğunu dahi sormaya tenezzül etmeden kapıyı suratına kapatıyor. Çocuk umutsuz, bitkin bir şekilde geliyor. Baba diyor, böyle böyle oldu diyor. Bunlar diyor dost zannediyorum diyor. Dost değilmiş diyor. Bana bunu bunu yaptılar. Babası da diyor ki oğlum diyor, al çuval diyor, benim diyor dostuma götür diyor. Dostu kapıyı açıyor. Çuvalla çocuğu içeri alıyor. Ben falancının oğluyum deyince tanıyor. Arka bahçeye götürüyor. Bir kuyu açıyor. Kuyunun içine koyunun ne olduğunu dahi sormadan kapatıyor. Üzerine de sarımsaklar ekiyor. Babasının yanına geliyor çocuk, tabii bir sevinç, bir mutluluk. Baba diyor sen dostun böyle böyle yaptı. Ne olduğunu dahi sormadan aldı, gömdü, üzerine sarımsak ekti. Senin sağlam bir dostun var diyor. Oğul diyor sağlamlığı öyle olmaz diyor. Yarın diyor git diyor kahvede diyor. Şu saatlerde kahvede diyor. Ensesine bir tokat at bakayım ne yapacak diyor. Baba diyor adam bunu yaptı bize, niye iyilik öyle bir şey yapak ki diyor. Sen diyor yap diyor. Kahveye gidiyor, milletin içinde çocuk adama bir tokat koyuyor. Oğul oğul diyor. Biz diyor bir tokada diyor bahçedeki sarımsaklar satmayız diyor. Dostluk böyle bir şey kardeş. Biz dostluğun ne olduğunu bilen adamız ya.